Rap, ev, rap, ev, rap, ev. Kirletmemen gereken bir ev, ev. Ama kirletirsen biraz pisleşebilir. Normal bu da normal. Bu gerekli. Olması gerekli. Bazen kirlenmesi çok çok gerekli. Bazen de az gerekli. Değişiyor duruma göre. Kafama takmıyorum bile. Kafama takmıyorum bile bile göre göre. Önümü göre göre. Arkadaki engeli duya duya ve saptaya saptaya yerini saptaya saptaya. Çeviriyorum kendimi bir o yana bir bu yana. Bakıyorum ulan ya, ne varmış şu camda, ne varmış şu kapıda, ne varmış şu merdivenin yukarısındaki şu demir çelik kapıdan geçince ne var ulan? Bir görüyorsun ki bazıları gizli iş, bir görüyorsun ki bazıları işçi sanarsın, şirket sanarsın ama değil dostum, yasal olan yasal olmayan iş. Neyse, yasal olup da yasal olmayan işler vardı zaten senelerdir. O yüzden şaşırmıyorum. Parasını verip susturursan çoğu kurumu. Zaten bir sikim yapmıyorlar. Olay bu dostum. Dünya çapında, dünyanın tümünde ve dün, dün, dün bugüne bakmadan, dün bugüne bakmadan yapıyorlar, yapıyorlar. Yasal olmasın ulan, kafalarına takmıyorlar. Zaten kafalarındaki tek düşünce şu. Tek düşünce ne mi? İşte düşünsen de bunu. Bunu ben anlatmayayım bence. Bunu düşünmelisin. Yani bu kadar da anlatılmamalı. Bu kadar anlatılırsa düşünmek neye yarar? Bu kadar anlatılırsa beyin neye yarıyor? Fikirler neye yarıyor? Düşünmek, düşünmek, düşünceler kurmak neye yarıyor? Niçin yaşıyorsun gibi bir şey bu. Niçin nefes alıyorsun gibi bir şey bu. Yani sen bunu şimdi şöyle düşünmen lazım. Su içiyorum. Aa, su içmiyorum. Su içmiyorum. Aa, ne oluyor? Aa, boğazım kuruyor tüh ya. Ne yapacağız ulan ya? Kurusun kurusun ulan ya. Daha çok kurusun ulan ya. Ne olacak ki, ölmedik sonuçta. Ölmedik sonuçta. Ne olacak ki ya? Ölmedik sonuçta be. Ne olacak ki ya? Kurusun ağzımız. Ölmedik ya sonuçta. Su içmeyelim veya su kaynağı bulmayalım.
Yordu bu kafalar. Yordu bu kafalar. Kafama takmayacağım. Sıkıldım çünkü ulan. Sıkıldım çünkü ulan. Sıkıldım bu saçmalıklardan. Sıkıldım bunların hepsini yaşatılmaktan.